Ankara Radyosu Haber Bülteni'ni dinliyorsunuz. Türk jetlerinin Kıbrıs semalarındaki uçuşundan sonra Kıbrıs'ta hareketlilik sürmekte. İlk ulaşan malumatlara göre çatışmaların durakladığı, Lefkoşa'ya elektrik ve telefonun verildiği gelen bilgiler arasında.
Ay şükürler olsun.
Saat başında tekrar birlikte olacağız.
Alo, santral.
Feride Lefkoşa'ya telefon verilmiş. Nişanlım hala sağsa muhakkak sizinle irtibata geçecektir.
Hocam lütfen konuştuk bunları.
Aramadıysa da şu vakitlerde arayacaktır. Ya da haberini vermek için ararlar. Kulağımla duyacağım. Ya sesini ya havadisini.
Hocam olmaz. Ne olur.
Ev numaramı veriyorum. Aradığında hattı buraya aktar. Söz veriyorum, yemin ediyorum sesimi duyurmayacağım.
Hat dinletmek mi? Casusluğa girer bu.
Kıbrıs'a vazifeli gideceğim Feride. Sesini duyayım. Doğru yaptığımdan emin olayım.
Üzgünüm, hatları meşgul ediyoruz.
Kapatırsın oraya gelirim. Yanındaki sandalyeye otururum, anladın mı? Ben bundan vazgeçmeyeceğim.
Alo, Lefkoşa, sesim geliyor mu?
Hoş geldiniz. Ekipten misiniz?
Ben arabada sunum dosyam kaldı.
Girdiler mi?
Görev kimliğinizi verin, ziyaretçi kartınızı alın.
Verdim ya az önce. Siz de bana bunu verdiniz.
Buyurun. Hanımefendi. Dosya.
Ha?
Arabada bıraktım dediniz de.
Onu Suzan almış. Suzan! Dosya sende değil mi?
Hanımefendi nereye?
Beni irtibattan yolladılar da santralde yoğunluk varmış. Yardıma geldim.
Yalnız mı saldılar sizi kapıdan?
Yok, ben daha önce de gelmiştim zaten. Bakın, tanıyorlar beni. Tek bulurum diye saldılar.
Ben bir telefon edeyim.
Feride. Santralci arkadaşın adı. Feride.
İyi görevler.